Merhabalar arkadaşlar. Ee, CrossFit Karşıyaka'dan geliyoruz. Gülçin Hanım'ın söylediği gibi. Ee, salonumuz sekiz yıl önce kuruldu. sekiz yıldır ben de Özcan Hoca da hem e, bu sporun hocalığını hem de aynı zamanda atletliğini yapıyoruz. Başka aslında başlayabiliriz. Zaten sunumun içinde başlayacak her şey. Başlamış. Gördüğünüz demin logoyu, bu logo bizim her yerimizde var. Çok seviyoruz çünkü sporumuzu. Tişörtümüzde, arabamızda, sunumumuzda her yerde var. Ee, CrossFit'e başlamadan önce biraz karışık bir konu. Ee, hızlıca ne olmadığından bahsedelim. CrossFit arkadaşlar belki sosyal medyada falan görmüşsünüzdür. Halat sallama değil, balyozla e, büyük lastikleri dövmek değil. Sonraki şeye geçelim. E, traktör lastiği de çevirmek değil ama on iki yıllık CrossFit kariyerimde bir kere traktör lastiği çevirmem gerekti. Bayağı zor bir hareket. Okey, CrossFit nedir? Şimdi öncelikle CrossFit bir şirket. Aynı McDonald's gibi, işte Microsoft gibi. Ee, ama aynı zamanda burada bir kavram karmaşası oluyor. Aynı zamanda da artık bir spor dalı. Yakında federasyonda kurulacak. Havva hocamızın söylediği gibi bu ülkede bu bürokrasiyle ilgili sıkıntı oluyor. Biz de bunun e, negatif etkilerini yaşıyoruz. E, ilerleyen zamanda tahmin ediyorum bir on yıla olimpiyatlarda da göreceğimiz bir spor olacak CrossFit. E, on beş bin tane CrossFit şirketine kayıtlı CrossFit Box'ı var. E, neden box diyoruz? CrossFit salonu ya da gym'i demiyoruz. E, CrossFit'in ilk kurulduğu zamanlarda e, bu daha büyük e, spor salonu şirketleri bunun ne olduğuna bakmak için geliyorlar. İçeri giriyorlar. CrossFit salonları da diğer salonlar gibi çok ekipmanla dolu olmadığı için giriyorlar ve adam diyor ki "It's just an empty box" diyor. Ondan sonra CrossFit'in sahibi de "Exactly" diyor. Ondan sonra CrossFit Box'ı diye kalıyor bu iş. Dünya çapında on beş bin tane varmış. Türk, şu İzmir'de e, aslında iki tane kayıtlı. Biri biziz, biri CrossFit Alsancak. Bir de ileride Antrinos diye bir salonumuz var. E, Bornova'da o da. O da aslında e, sadece CrossFit yapan, sadece CrossFit'te e, çalışan bir salon. Ama mesela CrossFit'e kayıtlı değil. Dolayısıyla ismini ve şeyini kullanamıyor. E, beş milyon CrossFitter varmış dünyada. Tahmin ediyorum bu daha fazladır. üç nokta yedi milyar dolarlıkta bir e, geliri varmış. Evet, kısaca CrossFit'in tarihçesinden bahsedelim. E, iki bin birlere, iki bin ikilere geri gidiyoruz. O sırada e, Amerika'daki polis ve asker teşkilatları e, bir sporla ilgili arayış e, şeyinde, arayış içerisinde. O sırada mesela kafanızda, gözünüzün önünde getirin Amerikalı asker ve polisleri böyle işte Özcan Hoca gibi ama çok daha iri, kaslı, efendime söyleyeyim nispeten hantal.
E, çok fonksiyonel olmayan arkadaşlar. E, bu da işe yaramıyor. Yani işte askerse yatıp kalkamıyor, adam paramedikse kaldıramıyor hastayı, polisse hırsızı kovalamıyor. Çok hani e, güçlü kuvvetli duruyor ama icraatta zayıf. Böyle CrossFit çıkıyor ortaya. E, bir geri gelelim yine, geri gelelim. Ee, sağdaki arkadaş mesela ileri seviye bir crossfitçi. Soldakine göre hem kilo olarak hem e, fonksiyonel olarak çok daha e, optimal bir seviyede. Yani mesela bir tişört falan giyse çok sırıtmaz bile. Ama diğer arkadaşlar bu hafta sonu e, şeyde fuar vardı. Onları görüyorsunuz dev gibi ama hareketleri falan hiç fonksiyonel değil. Yani sağlıklı bir vibe vermiyorlar insana. Ee, burada da işte askerlik kısmına şey yaptım. Ee, eğer ekipmanınız yoksa bile düz bir alan bulduğunuzda rahat rahat crossfit yapabiliyorsunuz. Geçelim sonrakine. Ee, şimdi Özcan Hoca burada bana yardımcı olacak. Artık size CrossFit'i e, kaba hatlarıyla anlatıyoruz. E, CrossFit'te demin bahsettiğim gibi hareketlerimizin hepsi fonksiyonel hareketler. Yani bizim amacımız sizi kaslandırıp, damarlandırıp böyle ama bir sağlığınıza bir şey katmamak değil. Mesela ilk hareketimiz lunge hareketi. Özcan Hoca bir tane yapıyor. Dizimizi yere temas ettirdik. Geldik. Bunu mesela günlük hayatımızda neyle karşılaştırabiliriz? Merdiven çıkma. Bunu ne kadar çok yaparsanız hayat boyu merdiven çıkmayla ilgili, diz sağlığıyla ilgili hiçbir probleminiz olmaz. Diğer hareket obje kaldırma. Yerden sandalyeyi kaldıralım mesela. Bu sandalye de olabilir.
Şunu olur mu hocam?
Güzel köpiş de olabilir. Köpişimizi kaldırdık. Ya çocuğumuzu kaldırdık. Ya da mesela aklıma şu an geldi. Zamanında benim anneannem düşüp bir yerini kırmıştı. Bütün ailede onu yerden bir tek ben kaldırabilmiştim o olay yaşandığında. Güçlü bir bel. Obje taşıma. Şimdi de objemizle yürüyoruz. Özcan Hoca böyle uzun kilometreler yürüyebilir mesela. yirmi otuz kilometre yürür.
Hocam eve bile gidebiliriz buradan yani.
Eve bile gidebiliriz. Aynen öyle. Son hareketimizde yine yat kalk hareketi mesela gösterelim.
Squat, squat'ı göstereyim mi?
Squat da gösterelim.
Mesela arkadaşlar squat var günlük, yani az önce hepimiz ne yaptınız? Ne yaptınız? Sandalyeye oturdunuz değil mi? Temel olarak yani oturup kalkma hareketini siz aslında günlük hayatınızda uyguluyorsunuz. Ee, özellikle ileriki yaşlara geldiğimizde bu squat hareketini yapmazsak doğru formda ne oluyor? Ee, anneannelerimiz, babaannelerimiz böyle kalkarken aman böyle bellerini tutup bir yerlerden destek alarak kalkmaya çalışıyor. Bacak kuvvetimiz ne kadar kuvvetli olursa o kadar rahat kalkarız. Aslında temel olarak squat hareketi aslında nasıl yapıyorum? Bu şekilde dimdik duruyorum ve kalkıyorum. Ee, çocuğu olanlar var mı? Çocuğu olanlar. Çocuk, çocuğu olanlar böyle onların böyle Bir yaş, bir buçuk yaş zamanlarını hatırlasınlar. Bütün çocuklar şöyle oynar.
Çok rahat çömelebiliyorlar.
Hep böyle oynar çocuklar, değil mi?
Ama modern hayat bize bunu kaybettiriyor.
Aslında aslında biz evet aslında biz sandalyeye oturmaktan, işte araba sürmekten, masada yemek yemekten bu formumuzu kaybediyoruz.
Birçoğumuz yapamayız şu an mesela.
Squat'ın doğru formu budur. Biz salonumuza geldiğinizde eğer doğru formda yapamıyorsanız başlangıç seviyesinde bunu size kutulara oturtarak yapıyoruz. Geliyoruz, kutuya oturtuyoruz sizi, buradan kaldırıyoruz.
Ve inanmayacaksınız, çok fazla otuz yaşının altında genç diyebileceğimiz insan bile artık şehir hayatından dolayı bunu, bu yeteneğini kaybetmiş olarak geliyor. Sonraki slayta geçelim. Burada bir video vardı ama çok önemli değil. CrossFit antrenmanları diğer sıkıcı antrenmanlara oranla çok daha eğlenceli. Çünkü hiçbir geldiğiniz gün yapacağınız idmanı bilmiyorsunuz. Bazı günler çok fazla ağırlık kaldırıyoruz. Bazı günler çok fazla koşuyoruz, hopluyoruz, zıplıyoruz. Mesela buradaki videoda bile diyor ki bir gün arabayı itmen gerekebilir. Öteki gün arkadaşınla koltuk taşıman gerekebilir. CrossFit sizi genel olarak bunların hepsini hazırlayan bir e, metodolojiye sahip. Sonraki slayta geçelim. Ee, yüksek yoğunluk. Şimdi bu görsel Dünya Sağlık Örgütü'nün görseli. Ben yıllar önce okumuştum, aklımda kalmış, sunum için kullanayım dedim. Burada diyor ki üç yüz dakika idman yapmamız lazım diyor sağlıklı olmamız için. Ama diyor e, da bu kadar zamanı yoksa ki çoğumuzun da yok. O zaman diyor bunun yüz elli dakika ama sert yapman lazım diyor. Sert yapmalısın ki senin spordan beklediğin o faydalar sana gelsin. Ya biraz yürüyüş yaptım, işte esnedim esnedim, tamam iyi, hiçbir şey yapmamandan iyidir ama yetmiyor. Yetmiyor. Sonraki slayta geçtik. Burada sağdaki hemen bizim hanıma şey yaptık orada, bir öyle yaptık. Ee, şimdi biz salonu açtığımız iki bin on sekiz yılında e, Türkiye'nin yüzde dördü düzenli spor yapıyor sınıfındaydı. Bu şu an yüzde on iki. Ee, aynı yıl bizde yüzde dört olduğu yıl Norveç'te yüzde altmış altı idi bu. Çok geriden geliyoruz. Genel olarak harekete karşı bir kültürümüz var yani. İzmir'de bile böyle biz çok kendimizi ileri falan görüyoruz ama çok ağır bir Akdeniz kültürü var burada da. Ee, bu üçe üç katına çıkan e, spor ne yazık ki sağlam ve düzgün işe yarayacak şeyler değil. Genelde bu soldaki saçmalıklar. İşte neymiş? yirmi beş dakikada üç bin kalori, otuz dakikada yirmi bin squat falan filan. Ee, aslında biz, yani bu konuşmanın size katmak istediği asıl şey şu. CrossFit yapın demiyorum ama bu arkadaşlara da gidip dolandırılmayın. Okey. Yani hem paranıza yazık hem de ondan sonra spora küsüyorsunuz. Ben yaptım işe yaramadı diyorsunuz. Aslında yapmadınız. Ne yapmamız lazım? Sağ, sağdaki arkadaş gibi biraz elimizin çeliğe demire değmesi lazım. Ağırlık kaldırmamız lazım. Sonraki slide. Şimdi kaç dakikamız kaldı? Oo, tamam. Ee, arkadaşlar şimdi çoğumuz beyaz yakayız, şehirde yaşıyoruz. Artık elimizin altında on yıl yirmi yıl önce olmayan birçok imkan var. Ee, Ve bununla ilgili bir seçim yapmak zorundayız. Ee, soldaki seçime bakıyoruz. İşte getirle şey yaptın, hazır yemekler. O zaman bizim salonda her zaman söylediğimiz gibi ya bizi seçersiniz, burada beklersiniz ya da hastane koridorlarında. Yani size gelmedim, bir şey de olmadı olmayacak. İlerleyen dönemde mutlaka çok ciddi bir sedanterlik epidemiyi geliyor. Ee, tahmin ediyorum burada kendinizi bulacaksınız. Şu görseli de niye koydum onu anlatayım. Hoş bir anı. Ee, Covid zamanı işte salonlar kapatıldı. O sırada Çiğli acildeki bütün doktorlar ben ve Özcan Hoca'dan özel ders alıyor. Ee, biz de korkuyoruz tabii, ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, ve hoca, oradaki arkadaşlardan biri bana böyle bir fotoğraf attı. Dedi ki böyle bir yerde spor yapıyorsan Covid'den korkmana gerek yok. Ben dedim ne alaka? Dedi ki sizi öldüren şey, sizi hasta eden şey bütün dünyayı siler süpürür. İnsan kalmaz dedi. Dolayısıyla o dönemi hatırlayalım. Hep böyle bir herkes spor modundaydı. Ee, yarın bir gün belki CrossFit'in kurtarmayacağı bir hastalık gelecek. Ama eğer sağlam kalmak istiyorsanız da hareket etmeniz lazım. Kendinizi yormanız lazım. Şimdi bir diğer konu, ee, sadece hastalık ustalık da değil. Bakın sol tarafta sadece CrossFit de yok. Bunların içinde yoga hareketleri de var. Efendime söyleyeyim hoplama, zıplama, koşma gibi e, belki size hitap edecek şeyler de var. E, bunları yapmak çok keyifli. Bunların yapıldığı hayat çok dolu dolu geçiyor. Eğlenceli geçiyor. Bizim çok sağlık sıkıntımız olmuyor. Yeme içme sıkıntımız olmuyor. Rahat rahat yiyoruz. Rahat rahat içiyoruz. Ondan sonra hem de çok güzel hobilerimiz var. Bir sürü insanla da entegre olabildiğimiz bir sistem yaratıyor bu. Şimdi yani hepimiz e, yatırımlar yapıyoruz gelecek için, emekliliğe hazırlık yapıyoruz. İşte hisseler, evler, arsalar, zartlar, zurtlar ama asıl bizimle her zaman olan şey vücudumuzla ilgili çok az yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla bunun ne olması lazım? Biraz daha bu konuda e, artık ayılmamız lazım ve vücudumuza da yatırım yapmamız lazım. Şimdi e, tekrar gelelim, geri hızlıca anlatacağım. Ferrari mi, Murat yüz otuz bir mi? Hepimize deseler ki iki tane araba var, ikisi de yüz bin lira. Biri Ferrari, biri Murat yüz otuz bir. Herkes Ferrari seçer değil mi? Tamam, niye vücudumuz için biz devamlı Murat yüz otuz biri seçiyoruz? Her yerimiz ağrıyor, sızlıyor, hastaneler, postaneler, bunlar olmayabilir yani. Sonraki slide, çok az zamanımız kaldı farkındayım.
Onu da ben istersen hocam hızlıca söyleyeyim.
Hızlıca anlatamıyoruz, yirmi saniyemiz kaldı.
Evet, evet arkadaşlar, hepimiz öleceğiz. Şu anda hepimiz hepimiz wellness iyi durumdayız. Değil mi? Herkes iyi, bir sağlık sıkıntımız yok. Fitness yapmazsanız arkadaşlar buraya çok hızlı gideceksiniz. Fitness yaptığınız sürece ileriki yaşlarınızda her zaman buralarda kalacaksınız, kalacaksınız. O yüzden hasta ve yaşlı olmuyoruz, kaslı ve yaşlı oluyoruz.
Kaslı be.
Bir slaytımız daha vardı. Son son slide.
Son, son olarak e, sağlam ve gürbüz nesil Türkiye'nin mayasıdır demişler. Salonumuz burası. Aramıza katılmak isterseniz lütfen bekleriz.